<laughs> Ne insanlar var ya.
Bak şurada da var, onu da topla.
Herif gazeteye ilan vermiş. Köpeğini bulana tam 5 milyar ödül verirmiş. Allah'ın.
Kayıp köpek bir de dedim, ver bakayım lan şunu.
Bak. Heh, işte konu.
Köpeğim Kont kayıptır. Bulanlara 5 milyar ödül verilecektir.
İnsan bir köpek için 5 milyar verir mi be? Yanlışım varsa düzeltin ama çok insanlar var bu dünyada.
Öyle canım, doğru dersin. Çok insanlar vardır. En büyük şu anda bana bakar.
Nasıl yani abla?
Allah'ın görmez misin? Bu resimdeki köpek bizim sabah bulduğumuz köpektir.
Aa, öyle mi? Aa.
Kız Fatoş, kalk şu telefonu ver bana hadi. Ver şunu. Oku lan numarayı.
888
Dur yavaş. 38
888
88.
88 88.
Buyurun.
Alo abicim, iyi günler diliyorum. Ben şu gazetedeki, ama pardon, kontu buldum da onun için rahatsız ederim seni ha.
Ah, ne diyorsunuz? Gerçekten kontu buldunuz mu?
Kendisi şu anda misafirimizdir.
Ziyadesiyle sevindirdiniz beni hanımefendi. Çok teşekkür ederim.
Ne demek? İnsanlık görevimizdir. Pardon. Konuyla alakası yoktur ama ödül 5 milyardır değil mi?
Efendim, konta olan sevgim parayla ölçülebilir mi? Ona iyi bakın. Değil 5, 10 milyar feda olsun.
Ne? 10 milyar mı dedin? Hemen getiriyorum o ipi.
Şu an mümkün değil. Avrupa seyahatindeyim. Yarına kadar İstanbul'a dönmüş olacağım. İlanda yazılı olan adresime getirirseniz beni ziyadesiyle memnun edersiniz.
İyi tamam canım. Yarın o zaman biz Kont abiyi götürüyoruz. Siz hiç merak etmeyin. Çok iyi bakacağız. Aman Kunta. Hürmetler abicim, hürmetler. Koy kız yerine. Yaşadık. O tam 10 milyar edermiş baba.
10 milyar mı başlık parası be?
Zengin olduk.
Bulduk.
Amma ballıyız be.
Ballıyız tabii. Vereceğiz, 10 milyarı alacağız. Nerededir Selimciğim?
Yanlışım varsa düzelt abla ama Yunuslara verdi ki.
Ne? Be kafama 10 milyarlık köpeği ben gidip Yunuslara mı verdim? E? Beni tutmayın. Allah'ını sevi beni tutmasın ha. Ben kendimi öldüreceğim ha.
Abla.
Dur kızım, yapma be evladım,
Abla dur.
Ay.
yapma.
Dur abla, ne yapıyorsun?
Yapma evladım.
Abla vurma kafam, dur ya.
La çekilin.
Abla dur ya.
La çekilin, 10 milyar bu be.
Nasıl verdim be bunu, nasıl verdim, nasıl verdim be?
Ay dur be Pembe abla, yapma ya. Aa ya da yap sen bilirsin. Yap yap madem içinden gelmiş ha. Ha.
10 milyar oğlum, 10 milyarı ben kalkıp nasıl verdim o herife?
Abla dur bir dakika dur.
Ay ay anam nasıl verdim?
Gider köpeği çalar getiririm ya. Kapılarında bağlı nasıl olsa.
Yapabilir misin lan? Çalabilir misin köpeği?
Ayıp ettin abla. Benden kaçar mı hiç?
Aa. Aa.
Aa,
Dayı.
lan Selim ne oldu?
Köpek azıcık asabi çıktı abla.
Aa.
Bütün diyalog çabalarımı boşa çıkardı.
Ay canım kocam benim. Ay bakayım. Aa.
Yok yok bir şey yoktur. Uyuk olan bir şeyi de hepimiz iyi biliriz. Beyni yoktur. Konsantre lan bir salon köpeğine kendini ısırtmayı sen nasıl becerdin ulan?
Köpek de elektriklerimiz uyuşmuyor abla. 2 tane taş attım diye hemen ısırıverdi.
Boyun posun devrilsin. Bir köpek kadar beynin çalışmaz ha. Durduk yerde köpeğe niye taş atarsın oğlum?
Aşk olsun abla ya. Hemen bozuk para gibi harcadın kardeşini. Ya Allah göstermesin köpek kuduz olsa? Ya kudurup ölürsem? O zaman çok ağlarsın ama ardından.
Ay Allah korusun.
Selim sen var ya. Lan sen bir dahisin ha. Dur lan seni öpeceğim, seni öpeceğim ha. Ah.
Daha iyi bir karar ver abla.
Part time, part time dahisin canım benim. Yunuslardan şimdi ben o nasıl alacağımızı buldum ha.
Nasıl alacağız abla?
Şimdi sen hani böyle kudurmuşsun gibi numara yapacaksın. Ağzına böyle böyle köpükler koyacağız. Onlar kuduz diye atacaklar. Biz de alacağız, 10 milyarı da alacağız.
Yaşa be abla.
Hı, canım benim, ah kurban olsun ablası, canım benim.
Baba.
Oğlum Ali niye köpeği içeri getirirsin? Dışarıda dursaydı. Hayır yani aramızda polemik falan çıkar köpek beyle.
Ya baba dışarısı riskli. Selim enişten var ya bizim köpeğimizi çalmaya çalışıyordu ya.
Ne? Selim köpeği mi çalmaya çalışırdı?
Allah Allah. Bu işte bir iş var ama dur bakalım. Kokusu çıkar yakında. Sen gene de şunu çek gene de.
Peki baba.
Baba, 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 baba.
Bismillah. Ne oldu kızım, ne bağırırsın?
Baba, bu köpek var ya çok değerliymiş.
Allah için öyle. Çok değerli, saygın bir köpektir. Şahsen biz de kendisine çok değer veririz. Hürmetler değil mi Menekşe?
Tabii tabii.
Ay yok be baba, o manada değerli değil. Köpeğin sahibi gazeteye ilan vermiş. Köpeğin bulana 5 milyar veririm demiş.
Ne?
5 milyar mı?
Ciddi misin kızım?
Ya yeminle be baba. Hatta Pembe abla adamı cepten aradı. Adam köpeğime iyi bakın, gerekirse 10 milyar bile veririm dedi.
On ne?
10 milyar mı? Şimdi anlaşıldı o sahte romanların köpeği neden çalmak istedikleri.
Birazdan bir Ali Cengiz oyunuyla gelecekler. Selim'i köpek ısırdı diye kudurmuş numarası yapacaklar ve köpeği alıp gidecekler baba.
Zor alırlar onlar. Bakalım kim kime Ali Cengiz oyunu oynuyor.
Komşular! Aman komşular, kudurdum
Geliyorlar. Kızım sen arka odaya saklan.
Tamam baba.
Bize haber verdiğin anlaşılmasın.
kardeşim. Gel ulan şurada iyice küpürt ağzına.
Anacığım.
Komşular! Küpürüyor bu oğlum.
He.
Amanım! Ay! Komşular! Ocağımız söndü. Otur lan şuraya. Ocağımız söndü. Evimiz yıkıldı ha.
Hayrola ne oldu Pembe? Bir felaket mi oldu yoksa?
Felaket oldu. Ocağımız söndü Yunus. Nerede lan bu it? Aranızda kimse ısırmadı değil mi bacım?
Yo.
Verilmiş sadakanız varmış. Bu Selim'i ısırdı. Selim'im kuduz oldu ha bak. Köpürür.
Aa, kudurdu mu şimdi Selim?
Kudurdu e.
Üzerinize afiyet, azıcık kudurmuşum.
Vah vah. Genç yaşta kuduz oldun öyle mi? Allah düşmanın başına vermesin.
Ya. Ah maalesef hala beyim kuduz oldu kudurdu.
Şu köpeği verin bize. Götürüp onu uzaklara atalım. Kimseyi ısırmasın. Ocaklar söndürmesin.
Ben yandım, başkaları yanmasın.
Çok haklısın Selim. Başkaları yanmasın diye köpeği vuracağım. Ali şuradan benim birlik tabancayı getir yavrum.
Hemen baba. Şöyle açalım. Gidelim.
Ne? Oğlum üstüme doğru tutma. Ne? Sen köpeği nasıl vurursun? Delirdin mi?
Sen köpek kuduz demedin mi?
Şşt, kuduz dediysek o kadar da değildir ha. Yani az bir şey kuduz, kuduzcuk. Bundan kimseye bir şey olmaz. Değil mi oğlum?
Ama ben de iyileşiyorum da köpek köpek kalmadı bak.
Tabii.
Geçici kuduzlukmuş demek.
Tabii tabii.
Olsun. Azıcık da olsa kuduz kuduzdur. Köpeği vuracağım. Ali çekil oğlum oradan.
Peki baba.
Ay, gel.
Lan, lan. Onu vurma, gel beni vur. Köpek çok para eder Yunus'um.
Ha şöyle. Gerçeği öt bakalım Pembe Hanım. Benim gayem de köpeği vurmak değil seni konuşturmaktır zaten.
Bu antika silahı be. Kurşunu bile yoktu.
Yok muydu kurşun?
<laughs> Gerçi olsa da tetik çalışmazdı zaten. <laughs>
Lan siz beni ketenpereye getirdiniz öyle mi? Öyle olsun. Ne derdik? Köpeğin sahibi köpeği bulana şey verirdi. 2 milyar verirdi. Düşünsene tam 2 milyar ha.
Parayı indirdiler mi be?
Sus. Allah'ın gene bir çuval inciri berbat edecek. Pardon Yunus'cum. Para 3 milyardır. Yani benim dilim sürçtü. Yani öyle yaptım.
Hiç boşuna yalan söyleme Pembe. Ödülün 10 milyar olduğunu bilirim. Pipti fipti razı mısın?
Razıyım ben. Köpeği biz bulduk. Para bizimdir ha. Selim kapıla şu köpeği.
Otur yerine Selim. Köpek bizimdir, yar etmeyiz size.
Asıl köpek bizimdir.
Atı yerine sen. Ulan bana bak.
Bana bak ulan sen.
Pembe.
Bana bak.
Hadi lan hadi.